Merhaba değerli Arsa Rehberi ailesi. Bugün sizlerle beraber yeni çekim günümüzdeyiz. İlk sorumuz Kıbrıs'tan topraktan daire almak nedir? Biz öncelikle şunu söylüyoruz. Daire garantili arsa payı satmıyoruz. Daire getirili satıyoruz. Buradaki matematik aslında şu. Sizin büyük bir bütçeniz olsaydı gidip oradan 5 dönüm bir arazi alıp projesini çizdirip kat karşılığı verme imkanınız olacaktı ve 100 daire çıkıyorsa bugün %20 ile kat karşılığı veriliyorsa 20 daire sahibi olacaktınız. Ama biz bunu herkesin alabilmesi için bir ortak paydada buluştuk. Dedik ki biz Geçitkale'de yeni bir proje oluşturalım. Projesini çizdirelim ki imar hakkı kaybolmasın. Kıbrıs'ta çünkü imar düşme durumu var. Yalnız projesi çizilmiş alanlarda haklarınız saklı kalıyor. Aldığımız projede toplamda 216 daire çıkıyor. Çizdirdik, ruhsatlarını aldık. Problemsiz bir şekilde kıyıya koyduk. Bunu 216 daire %20 ile kat karşılığı vermiş olsak 42-43 tane daire sahip olacağız. Biz de ne yaptık bunu? 42-43'ü referans almadık. 40 ortağı biz burayı satalım. Her birine ileride bir daire getirecek şekilde dizayn edelim. 1 artı 1'den 55 metrekareden oluşan daireye çıkacak şekilde dizaynını bitirdik. Bunu 40 hisse şeklinde satışını gerçekleştiriyoruz. Bir arsa payı aldığınızda burası kat karşılığı verilmesi durumunda orta vadede bir daire sahibi olacaksınız. Biz buradan kesinlikle daire sahibi olur muyuz, olamaz mıyız? Biz kimse gibi garanti vermiyoruz ama şöyle düşünün. Daha öncesinde İskele bölgesinde bu yaşandı. İmar durumu kapandığından dolayı 150 bin pound olan dönümü araziler 1,5 milyon pound'a çıktı. Geçitkale bölgesinde de Mesarya Ovası projesinden dolayı imar durumu düşecek. Bu zaman ne olacak? Bugün bizim dönüm fiyatları 120 bin pound'a gelen projeler arsalarımızın minimumda 10 katına çıkacak rakamlar. Bu öngörü sadece. Ama biz diyoruz ki ya burada 10 kat bir kazanç var ya da topraktan girdiğiniz bir projede kat karşılığı vermeniz halinde bütün bizim şirketimiz yönetiminde olacak. Gaia Investment Limited şirketi olarak her şeyini biz takip ediyor olacağız. Buradan bir tane 1 artı 1 daire sahibi olacaksınız. Bugün verdiğiniz 15 bin sterlinle 85 bin sterlinlik bir dairenin sahibi olacaksınız. Ama bu bir garanti değil, bir getiridir. Size bugün kim garanti veriyorsa size yalan söylüyor. Biz en azından bunu bir projeyle arsa yatırımı olarak düşünün. Topraktan bir inşaata girdiğinizi düşünün. Ama topraktan bir inşaata da girseniz 85 bin poundluk bir ürünü en fazla 65 bin pound'a, 70 bin pound'a alabilirsiniz. Ama biz size bu fırsatı zamandan kazanmakla beraber 15 bin sterlinden sunuyoruz. Aslında projemizin kısa bir özeti bu şekilde.